Merhaba arkadaşlar. Bugün TikTok hilelerini deneyeceğiz. Aselcik balonu aldı. Bir tane kutumuz var. Balonu iyice saçına sürtüyor bakın. Şimdi bunu hareket ettirmeye çalışacağız. Evet bakın arkadaşlar nasıl geliyor. <laughs> Evet düştü. Bir daha deneyelim Asel.
Hayır.
Saçını biraz daha sürt. Bir daha yapıyoruz. İyicene sürtüyoruz. Asel'in saçına bakın nasıl elektrikleniyor. Evet hemen bakın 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 nasıl geliyor. Gördünüz mü? <laughs> Çok güzel oluyor Asel bu. Evet bu güzel bir hileymiş. Şimdi ikinci TikTok hilemize başlıyoruz. Ojemiz ve lastik tokamız var. Aselcik bunun üstüne biraz oje sürerek ayırmasını sağlayacak. Lastik kopacak arkadaşlar bakın. Asel yap bakalım.
Anne buraları da.
Evet. Bakın nereye gitti. Evet. Bir tane daha deneyelim Asel. Bu da kırmızıymış. Asel her tarafında oje oldu. Evet arkadaşlar.
La kanalı benim aslında.
Şimdi tekrar deniyor Asel birazcık oje sürerek. Oo, oraya gitti. Evet çok güzel oldu. Başarılı. Evet başlayalım üçüncü TikTok hilemize. Şimdi üçüncü TikTok hilemizde evet arkadaşlar bir kaba biraz su koydum yarısına kadar. Küçük bir mumumuz var ve bir tane su bardağı. Şimdi ben bu mumu suyun üstüne katıyorum. Evet bakın yüzüyor şu an. Aselcik onu bir dakika Asel. Aselcik bunun içine bardağı içine e, sokacak. Bakalım mum sönecek mi?
Yere koyuyor.
Evet. Dikkatli bir şekilde Aselcik. Evet kattı. Bakın arkadaşlar yanıyor. Şöyle de çekeyim. Ama buradan gözükmüyor pek. Evet bakın yanıyor. Sönmedi. Asel beğendin mi?
Beğendim.
Evet. Hala yanıyor arkadaşlar. Videomuz ee, ki TikTok hilesinde Asel'in sesine ihtiyacımız var. Bir bardağımız ve tuzumuz var. Bardağımızın e, üzerine bakın streç filmle kapladık. Şimdi Aselcik biraz tuz ekleyecek. Ekle kızım.
Sonra ekle.
Hadi bakalım. Beraber ekleyelim. Evet. Bakın. Ya, yeterli bir şekilde. Evet.
Dökülüyor.
Şimdi Asel şöyle yirmi santim yeterli gibi galiba.
Ben böyle oldum.
Şimdi otuzları hareket ettirecek. Hadi hızlı bir şekilde bağır. Bakın arkadaşlar nasıl görüyor musunuz? Hareket ediyor. Oo, süpersin Asel. Oo, çok güzel. Evet. Çok güzel oldu bu Asel.
Evet.
Kaç puan veriyorsun sen buna? on puan.
Çok.
Ben bunu çok beğendim. Hadi bir daha bağır.
Aa, çok güzel oluyor. Evet. Çok güzel bir gece lambası yapıyoruz. Portakalımızı ikiye böldük, içini boşalttık. Mumumuzu yaktık ve içine katıyoruz. Aselcik, şimdi ben lambayı kapatıyorum. Bekliyorsun. Evet, Asel'i göremiyorum. Yavaş Asel lütfen. Evet, bakın Asel'in yüzüne bakın. Asel bana bak bakalım. Tamam, çok fazla yaklaşma. Evet, çok da güzel koktu. Gece lambamız süper oldu.
Le.
TikTok hilemiz arkadaşlar. E, saç düzleştiricisinde mısır patlatacağız. Bakalım bu nasıl olacak? Aselcik mısırları çok seviyor. Bakalım patlamış bir mısır yapabilecek miyiz?
Ben yiyeyim tamam.
Deniyoruz. Evet, bakın mısırı şu an saç düzleştiricisinin arasına sıkıştırdım. Aselcik korkuyorum dedi anne. Şu an saklanıyor. Asel korkma. Evet, biraz beklememiz gerekiyor sanırım.
Göremiyorum ben.
Evet, bekliyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Aselcik bekliyor. Yüksek ısıda şu an. Hala bekliyoruz. Evet, bakın arkadaşlar patladı.
Öyle patladı.
Evet. Evet, bakın çok güzel bir mısırımız oldu. Demek ki olabilir.
Şimdi güzel.
Şimdi bir tavada şekeri erittim. Evet, bakın eridi. Bunu biraz pipete bulayıp baloncuk çıkarmaya çalışacağım. Asel bak bakalım.
Ben de, ben de, ben de, ben, ben de, ben de, ben de, ben de.
Aa, biraz çıktı gibi ama hemen dondu arkadaşlar. Tamam, dur sana vereyim ben. Hemen şişir, tamam mı? Hadi üfle bakalım. Aa, evet şişli. Ay çok güzel. <laughs> Ama arkadaşlar bakın hemen donuyor. Ya da biz yapamadık, bilmiyorum. Tekrar deniyorum.
Ben de bilmiyorum.
Evet. Asel hadi hızlı bir şekilde üfür, tamam mı? Evet. Asel'i denetiyorum. Oo, maalesef bizde olmadı. Bakalım, bakın şeker hemen donuyor arkadaşlar. Hoşça kalın.
Baba.
Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna ve abone olmayı unutmayın.